Selam arkadaşlar. CRF'yi denk getirdim biraderden. Şimdi yaylaya çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, yola çıktım şu anda. Şöyle güzel bir dere boyu. Buralarda ATV'ciler çok geziyor kışın. Şu anda bir 20 dakikalık bir yolculuğumuz var. Nereye gideceğiz? Ta şuradaki zirveye gideceğiz arkadaşlar. Akıyor abi, akıyor motor. Çok güzel ya. Acayip zevk alıyorum motordan. Çok keyifli motor arkadaşlar. Eğerme şu tırnaklı lastiği çıkarıp asfalt lastiğini takacaksın. Lokum lokum. Bunda bile çok güzel konfor asfaltta. Motorcu kardeşe selam diyelim. Bugün işte sözleştik arkadaşlar. Bir günün içinde belli oldu kesin gidip gitmeyeceğimiz. O yüzden size söyledim Mehmet'le. KTM'le mi gitsem acaba dedim. Bu sefer Mehmet'in motoru küçük, tank olmayacak. Hadi dedim tanklarla gidelim arkadaş. Madem bir macera yaşayacağız. Bizim motorlar gider. Motorlarımıza güveniyoruz arkadaşlar. 500 kilometrelik gidiş geliş bir şeyimiz var. Yolumuz var. Allah izin verirse Gömbe, Elmalı, Tekke Köyü, ondan sonra dönüşte sapacağız oraya. Türbeye. Türbe ziyaretimiz de olur. Ondan sonra Gömbe'de Mehmet'in arsası var. Oradan biraz çekim alırım. Ondan sonra ağaçları sulanacak bir 40 tane. Hem iş yapacağız hem gezeceğiz yani amacımız bu. O ağaçlarını sulayacak. Ben de yardım ederim. Yardımlaşmak iyidir. Yolculuk olur diye umut ediyorum.
Motorlar aksi gibi hem Mehmet'in motoru hem benim motor daha 400-500 kilometrede rodajında yeni yağını değiştirdim. Hatta 3. vitesten atıyordu benim limon. Şanzımanını yaptım. Hilal ve Hilal'in tuttuğu gövde, vites değiştiren gövde değişti arkadaşlar. Bakalım Allah'ın izniyle bir gidelim gelelim. Hem motorun rodajı bitmiş olur. Hem motoru test etmiş oluruz. Limonu. Sağlık olsun. <laughs> Aslında KTM'le gitsek daha güzeldi. Ama olsun, tankımız da güzel. Tam da aynı 250'lik gibi yakıyor. Ama bir 250'liğe karşı bir ayrı bir sempatim var. Şimdi Doyran Göleti'nin oradan tırmanmaya başladık. Egzoz sesine hastayım bunun ya. Homurdayışına. Oh. Koçum benim be. Mesela burada 100 dedi 250'lik. Bu kadar basmayla arkadaşlar, tabi sağımıza solumuza dikkat edelim abi. Yani ben de test ettim şu anda bir 10-15 saniyelik. Daha fazla sıkıştırmam motoru. Burada benim KTM 390 130-140'ı görüyor arkadaşlar. 130 kilometre sürati. Yani bastığım anda arasındaki fark. Bunun tabi bu tekerler de çok önemli. Normalde 120'yi falan görmesi lazım bu motor. Lastikler yolu tutuyor arkadaşlar ister istemez. Abi şu klimayı kapatın şu yayla yolunda ya. Hem arabanıza yazık. Hiç sevmediğim arkadaşlar, orada daha fazla yatırıp dönebilirim. Ama dönemiyorum çünkü yerler ıslak. Klima suyu mu yoksa yağ mı yoksa hidrolik mi bilemeyiz. Bakın burada da aynısı. %100 klima suyu ama şey yapmayalım yani. Açım benim. Sese bak sese. Ulan coşturuyorsun sen beni ya.
Çeyrek gazla gidiyorum arkadaşlar ya. O kadar lezzet veriyor ki motor. Maşallah maşallah. Çeyrek gazla gidiyorum. Çeyrek gazın üstünde torku daha güzel yemesi için hafiften daha veriyorum. Egzoz bir patırıyor böyle pat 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 pat. Çok güzel ya, çok güzel. Maşallah. Burada içten girerler diye. Koçum benim Honda'm. Sesin yeter be, sesin. Honda'ya dönüş mü yapacağız bilmem. <laughs> Abi KTM çok güzel. Çok güzel atılıyor. Ama Honda'nın ayrı bir sesi var abi ya. Sen nesin be oğlum böyle be? Bak arka lastik hafiften yavaş gir, yavaş gir diyor virajlara. Fazla yatmayı kalkmayı tabii ben acemisiyim bu lastiğin. Sevmiyor arkadaşlar. Birader çok rahat kullanıyor ama ben daha kaç defa elime aldım yani. Bilemediniz 3, bilemediniz 4 defa anca motoru kullandım. Hava niye bulutlanıyor onu anlamadım ben ya. Yağmura mı yakalanacağız Mehmet Reis yoksa? Klima suyu, ya her şey olabilir. Virajlarda arkadaşlar dağ yolunda dikkat edin. Her şey olabilir. Çok nefis, çok tadında böyle bir motorun çekiş sistemi var arkadaşlar. Her şey tadında.
Arazi motorudur diye ben hep şeyi hayal ettim. Böyle gövdesi mövdesi salınımı biraz fazla sallanır diye düşünüyordum. Amortisörü falan. Yok abi, sürate göre motor şey yapıyor kendini. Ayarlıyor arkadaşlar. Yani o kadar güzel bir ama ayarlıyor dediğim şöyle. O kadar güzel bir amortisörünün sertlik ayarı var. CRF 250'nin çok tadında. Çok tadında nefis bir motor. Müziğimizi unuttuk biz ya. Bu tırnaklı lastikten artı asfalt lastiği takarsanız arkadaşlar zaten 1 santim mi 1,5 santim mi motor yere düşüyor. Onda aklınızda bulunsun. Abi hala burada klima açık gelmiş adam ya. Hava demek ki ona sıcak gelmiş. Şu ana kadar 15 kilometre 20 kilometre geldim arkadaşlar. 15 ile 20 arası. Selede sorun yaşadım mı? Hayır. Hiçbir şey yok. Motorun kendi süspansiyonu o kadar güzel ki seleye fırsat koymuyor yani. Gaza bastık sıra gidiyor motor. Bastıkça.
Oh. Arkadaşlar, şu anda rakam 900 küsür. Hava buz gibi oldu. Sanki şu anda 17 derece klima. Saklıkent'e 20 kilometre. Sanki klimayla 17 derecede şu anda yolculuk yapıyorum yani. Oh. Buz buz. <laughs> Aşağısı ne ya böyle ya? CRF. Şimdi oğlum beton gibi olursun, beton. <laughs> Motor bile değişiyor arkadaşlar ya. Rahatlıyor motorlar bile. Evet, 950 bakacak beli rakam 950 arkadaşlar. Abi yolda da çok konforlu. Şeyde de çok konforlu. Şu stabilize yolda bile. Yolu hiç hissetmiyorum arkadaşlar. Normalde tam tung düşüyordu. Tank olsun. Benim KTM olsun. KTM biraz da Enduro'yla şey arası, cross motor arası bir şey. Bu en şey Naked'la Yarı stabilize yol arası 3 motor falan bir arada. Bu motor ise ne diyeyim ya? Enduro tamam eyvallah. Cross diye geçiyor eyvallah. Enduro Cross diye geçiyor sanırım. Ama abi düzde de iyi, asfaltta da iyi motor. Tam tadında ya, çok güzel. Evet, yaylamıza gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Görüşürüz. Yaylamıza geldik. Oberhazilerimiz de burada. Ne güzel. Kızım, tatlım, kara kız. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Şöyle güzel bir doğadan size merhaba diyeyim dedim. Şıplağımızı yapalım. Yaptık. Karşınızda ne var? CRF yok, Activa S var. <laughs> Yayla dönüşünü arkadaşlar Activa S'le yapıyorum. Çok güzel bir motor bu da. Sıfır biraderin. 9700 kilometrede. Bunu çarşıda kullanıyor. CRF'nin lastiği patladığı için bununla yaylaya geldik. Şimdi de bunu aşağıya götürüyorum. Hem kendi işimi göreceğim. Bunu götürürken de şimdi buna ben elma şekeri diyorum. İsmi elma şekeri. Şu anda CRF'den, KTM'den ve Tank 50'den bizim üstünden inince bu bana nasıl geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sanki halı gibi. <laughs> Yani bir koltuk var. Şöyle rahat. Oh, koyalım ayakları. Şöyle görüyorsunuz. Umarım. Halının üstünde gidiyorum gibi geliyor. <laughs> Activa S candır.
Güzel motorlar ya. Abi dondum ya, dondum. Kısa kolluylayım. Evet, şöyle yapalım. Yok, şöyle yapacağız. Dur oğlum. Freni vardı aslında. Frenini sıksak iyiydi. Hem reflektör yelek hem görünürlüğümüzü arttırsın. Hem de birader bunu şey yaptı. Üşüyordu o. Yazın işte bu rakamlarda üşüyoruz arkadaşlar. Kısa kollu şeyi kısa kollu yaptırdı. Oh. Sıcacık gidelim ya. <laughs> Vallahi Antalya'da izleyen varsa beni sıcacık gidelim dedi. <laughs> Gülerler bana artık. Hadi bakalım, bismillah. Aktiva elma şekerim benim. Hadi gidelim. Antalya'da buraları bilen arkadaşlar geliyor buraya. Bak mesela şu anda iki tane aile var burada. İki tane araba. Koyuyorlar masasını, sandalyesini. Evinde pişirdiği yemeği burada yiyorlar. Burada mangal falan yakıyorlardı. Tabi orman yangınından dolayı yaktırmaz oldular. Ama gelip oturuyorlar yine. Şurada bir resim alırız değil mi? Aynen öyle. Oo. Evet arkadaşlar, yayla turumuzun sonuna geldik. Rampaların çok seviyorum bu yolu. Her seferinde de binip gitmek istiyorum. Arkadaşlar buraya bile maşallah kafası çalışan biri şey yapmış, karavan park. Ama ne kadar faaliyette bilmiyorum tabi. Doyuran Göleti'nin hemen altında. Ay ay. Allah. Ne güzel oldu ya. Oh, ısındı kollarım. <laughs> Dondum arkadaş, dondum lan.